Bu programın sözü var ya, son kararlarınız size hep mutluluk getirsin diye. Acaba bu son kararım bana mutluluk getirir mi? Ne olursa olsun bu kararım bana mutluluk getirecek ya. Cevap vermesem daha çok üzüleceğim. A. Hazreti Havva son kararım. İlk düşündüğün her zaman doğrudur. İlk düşündüğün her zaman doğrudur.
Hep söyledin aslında başından beri, dedin ki ilk düşündüğüm, ilk düşündüğüm, ilk düşündüğüm. Biraz evvel söylediklerimi tekrarlıyorum. Bu cesareti gösterdiği için tebrik ediyorum seni.
Pişman değilim.
Bence de.